Biz Kırımdan çıkkanda kar yağmadı, kan aktı. Biz Kırımdan çıkkanda kar yağmadı, kan aktı. Anam, babam, kız kardeşlerim, közleri dolu yaş kaldı. Anam, babam, kız kardeşlerim, közleri dolu yaş.
Kırımdan Çıktık Yola- Göç Yolu. Sizlerge köyümüzün kuruluşunu, halkımızın ve özümün geçmişini anlatmak için kamera karşısına geçemen. Köyümüzü kurgan iki büyük cemaat var. Bunlar Rabışlar ve Adliyeler. Halkımızı tahminen bin sekiz yüz elli dört senesinde Kırım'dan çıkartıp Rumeli'ye ketken, anda da Belgraç kazası topraklarında Rabış köyünün kurulmasını sağlayan Abdülgani'nin Rabış'tan Kalecikkaya getirgen Ahmet Kağan'ın sülalesine Rabışlar aytılır. Men Akay tarafından Abdülgani'nin balası Çanakkale şehidi Mehmet'in, Apakay tarafından da Ahmet Kağan'ın kızı Leyla'nın torunuman, Rabıştıman. Tahminen bin sekiz yüz elli altı senesinde Kırım'dan çıkıp Rumeli'ye ketken, anda da Adliye köyünü kurganlarga da Adliyeler denir. Bunlardan bir kısmı köşte Rabışlarga katılır, köyge kadar gelirler. Adliyede kalganlarsa daha sonraki senelerde gemilerge binerek Sıpta Samsun'a, u yerden de Çorum'a ulaşırlar. Bunlardan okur yazar, hali vakti yerinde sanatkarlar Çorum merkezde Hamidiye Mahallesi'ni kurarlar. Ayrılıp Merzifon'a ketken Sungurluğa ulaşkan bolur. Hayvancılıkla, ziraatla uğraşanlar da köylerge verirler. Verirler.
Men anam tarafından Çorum'da Hamidiye Mahallesi'ni kurğanlardan İbrahim Usta'nıñ balası Hoca Ali Kantemirniñ torunıman. Aynı zamanda adliyeli de bolaman. Şerife ebemin anası Nadiye Rabıştı. Babası ise köyge sonradan kelgen Seyitlerden Kamil Çetinkaya'dır. Bu yüzden Seyitlerden de bolaman. Rabışlı, Adliyeli Seyitlerniñ ortaq sıpta balası bolaraq bin doquz yüz qırq dört senesinde köyde tuvğanman. Köyde mektep yoq edi. Babam meni oqutmaq içün Alacağa köçti. Böylece oqumaq içün köyden sıpta ayrılğan bala da men boldım. Mektepniñ sıpta senelerinde tilim yüzünden zor anlar yaşadım. Konuşmalarım arkadaşlarım arasında külüşmelerge sebep boladı. Bu da meni daha sonraları tilimi sorğulamağa, kökümizni araştırmağa başlattı. İlk mektepten sonra ortaokulunu da Alaca'da okudum. Cumhuriyet Meydanı'nda yasalğan on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'ndaki minder hareketleri, kasadan atlama, ateş çemberinden geçme gösterilerine katılğan sayılı balalardan birisi edim. Bir ara futbol takımınıñ, Alaca futbol takımınıñ kaleciliğini de yasadım. Derslerimde oldukça da başarılı bir talebe edim. Ortaokuldan sonra sınıftaki kız arkadaşlarımın mağa hediyesi için İstanbul'dan getirdikleri ve Fransız öğretmenimin imzasını taşıgan bu sözlüknen yanıma alarak Ankara'nıñ yolunu tuttum. Doğru dürüst kalacak yerim yok idi. Masrafım da, masrafımı da karşılayacak param yok idi. Bu yüzden üyleye qadar mektepke kettim. Üyleden sonra çeşitli işlerde çalıştım. Liseni bitirdim. Cumhuriyet Halk Parti Konya Senatörü Muammer Obuz'un sayesinde on sekiz yaşında İmar İskan Bakanlığı'nda memuriyetke başladım. Böylece köyden çıqqan sıpta memur da men boldum. Köy İşleri Bakanlığı'nda çalışırken Dil Tarih Coğrafya Fakültesini bitirip yedek subay olaraq askerliğimi tamamladım, üylendim, tekrar işime döndüm.
Sekiz yıllık masa memuriyetinden sonra sekiz yıl T R T'de, Ankara Televizyon'da film montajcısı. dokuz yıl da Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda uzman video film şube müdürü olarak çalıştım. Bir film şirketinden teklif aldım. yirmi sekiz senelik devlet memuru eken emekli bolup film şirketine keçtim. Şirkette çalışırken eki balam da mekteplerini bitirip doktor olarak haya-, çalışma hayatına atıldılar. Şirket İstanbul'a taşınınca otuz sekiz senelik çalışmayı hayatıma son verip bütün zamanımı torunlarıma ayırdım. Baskılara dayandırmaya çalışmaktadır. Bunu haber alğan Ruslar onu öldürmege karar verirler. Bir arkadaşını, Rus arkadaşından bunu öğrengen Mehmet Ali Hoca bir gece gizlice apaqay kiysisi içinde İstanbul'a gelir. Rus sefaretine keter, men mındaman, Kırım'daki ailemi sıkıştırmayını aytar. Kırım'da tuğanlardan qartbabam Ahmet Kağan'ın babası Raşit, bin sekiz yüz yirmi yedili Koratlar'ın qartbabası Kurtdereli, bin sekiz yüz yirmi yedili Tufanlar'ın qartbabası Mehmet, Metinlerden Osman'ın apaqayı, Meryem'nin babası bin sekiz yüz yirmi dokuzlu Bahtili, qartbabam Abdülgani ve apaqayı bin sekiz yüz otuz beşli Teslime, Abdüsselam'nıñ apaqayı bin sekiz yüz otuz doquzlı Ance, İbrahim Kantemirniñ apaqayı, Sultaniye'niñ babası bin sekiz yüz qırq ekili Mehmet Ali Qırımdaki Rus basqı ve basqınlarınıñ körgen cetlerimizden bazılarıdır. Davut Tökgöz amcamın babası Mehmet'ten tuyğanlarını aktardıklarından aklımda kalganı kadarıyla Bahçesaray yakınlarındaki Efendi köyde. Menim tüşüncemse soyadları Tökgöz Qırımdaki köylerniñ Kökgöz'ünü işaret eder. Kökgöz'den okuduğum bir kitapta da yüz otuz bir kişi buldukları belirtilen cetlerimiz qartbabam Abdülgani'nin önderliğinde tekneden Kırım'dan ayrılır ve Rumeli'deki Balçık Limanı'na varırlar. Osmanlı Devleti'nin özlerine gösterdiği Vidin Eyaleti, Tuna Vilayeti, Belgraç kazası topraklarında Rabış köyünü kurarlar. Tahmini sene bin sekiz yüz elli dört bin sekiz yüz elli altı. Osmanlı-Rus Harbi bin sekiz yüz elli altı senesinde biter.
Askeriy gemiler Sivastopoldan ayrılırken bir qısım Qırımlı da gemilerge minerek Balçıq limanına barırlar. Bu yerden de Adliyege ve Rumeli'niñ bazı köylerine yerleşirler. Osmanlı İmparatorluğunıñ köp zayıfladığı senelerde Bulgar ve Rumen çeteleriniñ Rumeli'de qarğaşalar çıqartıp, Türklerge qarşı zulümge başlamalarından rahatsızlıq duyğan Belğraç Rabış köyündekilerge on sekiz sene sonra bir kez daha köç yolu körünür. Kırım'dan Rumeli'ge köçte baş bolğan qartbabam Abdülgani baş bolacaq yaşta doğuldı artıq. Köçte baş bolacaq bir kişi kerekti. Güçlü, kuvvetli, aklı başında, qayda davran nasıl davranacağını bilgen okur yazar. Bir başqa qartbabam Ahmet Ka böyle birisi edi. Fakat o köçten yana doğuldu. Eskilerin aytışıyla tam bir Osmanlı apaqayı bolğan Ahmet Ka'nıñ anası Zahide bir kün arkadaşlarına kahvede oturğan Ahmet Ka'nıñ yanına barır, cebinden pışağını çıqartır, masağa saplar. Tüş aldımızğa aytar. Ahmet Ka'nıñ başında bolğan rabışlar adliyelerden bazılarını da yanlarına alır, Babadağ, Pazarcıq, Bekeriye, Qırsuva yaqındakilerge de haber taşlar, curt, curtlarından ayrılır. Anadolu'ğa do doğru yolğa düşerler. Bu yolculuk esnasında qayerlerden keçtiler? Keçtikleri yerde ne qadar qaldılar? Kimler ayrıldı? Tam olaraq bilmeymiz. Bildi, bilgenimiz sıpta mı İstanbulğa uğradıqlarını. Gülizar Doğan'ın babası bin sekiz yüz altmış birde Adliye'de tuğan İstanbullu Hüseyin lakaplı Hüseyin Çalı'nıñ seneler sonra İstanbul'dan köyge kelmesinden öğrenemiz. Eskişehirge uğramalarını da qartbabam Abdülgani'nin akrabası Emine'nin seneler sonra Ülfet, Emin, Sedat adlı üç balasını yanına alıp Eskişehir'den bin sekiz yüz otuz senelerinde köyge ziyaretinden İsmail Arslan'ın apaqayı, Rukiye'nin dayısı köyde tuğan Yakup Gördebil'in Eskişehir'ge ketmesinden öğrenemiz. Eskişehir'den Konya'ya keterler. Devletniñ özlerine kösterdigi yerlerge yerleşirler. Bunı da Çanakkale şehidi Qartbaba Mehmet'niñ askerlik şubesiniñ Akşehir bolmasından.
Seneler sonra İbadullah Kantemir'niñ köyden Konyağa Quluğa, Şaban Qaratayniñ Konya Çumrağa ketmesinden üyrenemiz. Bir zaman Konyada özlerine kösterilgen yerlerde qalğan cetlerimiz yerlerini begenmezler. Devletten başqa bir yer talep eterler. Devlet onlarnı Yozgatqa ciberir. Yozgat merkez ve köylerine dağılırlar. Gülizar Doğan'ın nüfus cüzdanında Yozgat yazıldığını üyrendim. Yozgat'taki yerler de örf, adet ve geleneklerine uygun toğuldur. Onlar Kırım'daki yerlerine qıdırırlar. Köç, gene köç yolu körünür. Ahmet Kâ başta on sekiz hanelik bir kafile o zaman Yozgat'a baylı Hüseyinabad kasabasına, yani bugünkü Alaca'da curtlanacaq yer qıdırırlar. Qart babam Ahmet Kâ'nıñ qardaş balalarından Abit Alaca Qızıllı köyüne. Özdemirlerniñ qartanası Fatma'nıñ babası Ahmet Yatankavak köyüne imam bolurlar. Yaşlarımızın köbüsiniñ bilmedigi köç yolu aytılğan Dedepınarı, Eskişehir, Es Eski Yapar, Qıcıllı, Çomar arasındaki tarlaların sınırlarından keçerek Turapik adlı bir vatandaşnıñ Turap çiftliğine, yani bugünkü Kalecikkaya kelirler. Körürler ki, her yerde meşe ağaçları bar. Canıp, köz bolduqtan soñra uzun süre otu sönmegen bir ağaç bolğan meşe, köbete, cantıq, şiy börek pişirmek içün qıdırıp da tapılmaz bir ağaç. Cağacaq. Gürül-gürül aqqan çeşmeler. İşte bizim curtlanacağımız yer aytarlar ve bir yerde qalmağa qarar verirler. Qaya çeşmeniñ yanlarına ve qarşılarına yerleşirler. Aşağı mahalle qurulur. Resude Metin babaannesiniñ biñ sekiz yüz yetmiş eki doğumlu Hanife Saykal'dan beş altı yaşlarında köyge kelgenlerini duyğan. Bundan da köyge kelişniñ biñ sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz yıllarını köstermektedir. Köyge kelgen bu on sekiz hane tuvğan yerlerini Alaca yazdırırlar. Ne hikmetse. Yozgat'ta qalğan yaqınlarına qalacaq yer azırlarlar ve andan alıp ketirirler. Çiftlik sahibi Turapix köylülerni mahkemege berir. Ahmet Kâ ve Mehmet Ali Hoca köyün önderlerinden bolarak Yozgat'ta kadı karşısına çıkarırlar.
Onlar ayakta beklerken Turapix içeri kirer. Oğa hemen oturacak yer gösterirler. Mehmet Ali Hoca bu, bu durumga sinirlenir. Biz bunlardan kaçtık, bunda da hürmet onlarga der, bir tabure alır ve Turapiks'ke vurur. Mapus olurlar. Mapushanedeyken Ahmet Kâ padişah'a mektup yazar ve durumlarını anlatır. Bir zaman sonra padişahtan ferman gelir. Fermanda mapustakiler çıkartılsın, onlarını içeriye atıl, al, atkanlar içeriye alınsın yazar. Ahmet Kâ ve Mehmet Ali Hoca mapustan çıkar, köyge dönerler. Onlar mapustayken köydeki köylüler, köydekiler tarlalarının aralarında paylaşırlar. Onlarga doğru dürüst bir yer tarlada kalmaz. Eski halk zamanla köyden ayrılırlar. Nüfus azalır. Komşu köyler hep yabancıdır. doksan üç Harbi olarak bilinen bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Kırım Harbi'nden sonra gemilerle Samsun'a, Samsun'dan da Çorum merkezde Hamidiye Mahallesi'ni kurgan köylülerge, adliyelerge, Merzifon ile Sungurlu'ya ketke yerleşkenler ve Yozgat'ta kalganlar köyge davet etilir. Bu davetini ka- kabul etkenlerden köyge gelmesinden sonra Telli Mahalle ve Yukarı Mahalle kurulur. Köyge sonra kelgenlerden nüfuska kayıtlı boldukları tuğan yerlerine aytarlar. Köydekilerge son olarak da Kafkasya üstünden kelgen Balık Kayalar katılır. Böylece altmış altı hanege ulaşkan köyge Kalecikkaya verilir. Menden bu kadar. Takdir sizlerin. Sağlıkla kalın.